Titreşimler ve bedenin dansına eşlik edecek olan beşinci dersimiz Varoluş ve Yeniden Doğum temalı yoga dersine hoş geldin. Kendi düşüncelerinin, duygularının, içinde bulunduğun çevrenin, varlığının ve var ettiklerinin farkına varma ve ortaya çıkmayan her niyetin de farkında olarak ve bu bilinçle her yeni günü açan bir tomurcuk gibi yeniden niyetini hayata geçirmek üzere ve bu farkındalıkla her şeyden de bir parçanın içimizde olduğunu hatırlayarak pratik edeceğimiz meditasyon çalışması için otur matına ve başlayalım. Ben kalçamın altına bir minder aldım. Sen de istersen kalçanın altına bir minder alarak omurganı yukarıya doğru, yani kuyruk sokumunu, kalçanı yukarıya doğru yükseltebilirsin. Dizlerin aşağıya doğru düşsün ve kalça kemiklerin yukarıda kalsın. Ellerini istersen dizlerinin üzerine koy, istersen avuç içlerini bu şekilde yerleştirebilirsin. Şimdi gözlerini kapatmanı istiyorum ve nefeslerle birlikte birkaç nefes, nefeslerine odaklı bir şekilde kal. Ee, ilk önce bir beş duyuyu algılama ile ilgili bir meditasyon çalışması yapacağız. Daha sonrasında da mantra söyleyerek bugünü yoga akışı yapmadan bitireceğiz. Meditasyon çalışması yapıyor olacağız. Ellerini dizlerinin üzerine koy, gözlerini kapat ve aldığın ve verdiğin nefeslere odaklanarak nefeslerine birlikte burada kalalım. Nefesin burun deliklerinden içeriye girsin. Fark et nefesini, bedenini, kalçanın yerle ve minderle temasını, bedeninin, omurganın, kuyruk sokumundan başın tepesine kadar nefeslerle uzadığının farkında ol. Ve gözlerin kapalı bir şekilde şimdi nefesini izlemeye başla. Nefes iki burun deliğinden içeriye giriyor. Ve nefesinin bedeninde izlediği yolu gözleminde tut. Ve tekrar bir sonraki nefeste, nefesi boşaltışında bedeninden tekrar dışarıya çıkışını ve dışarıya çıkarkenki yolu gözleminde tut. Ve bu nefes alışveriş süresi boyunca dikkatin belki aldığın nefeslerde, belki de verdiğin nefeslerde ya da iki nefes arasındaki boşlukta dikkatin, hepsinin farkında ol.
Her nefeste bedenini rahatlatırken aynı zamanda da hareketsiz kalmaya, dikkatini ve zihnini nefesinde tutmaya çalışarak hareket etmeden kalmaya çalış. Ve şimdi aldığın bir sonraki nefesle belki odanın içerisinde, belki dışarıdan gelen sesler, dikkatini dışarıdan gelen seslere ya da odanın içerisinde bulunan seslere ver şimdi. Belki dikkatin benim sesimde, hepsinin farkında olarak duyduğun sesleri bir gözleminde tutmaya çalış. Nefeslerin iyice derinleşsin ve dikkatin duyduğun seslerde. Ve aldığın bir sonraki nefesle dikkatini kapalı gözlerinin ardına ver şimdi. Gözlerinin ardındaki karanlığın içinde olmak, bedeninde nasıl hisler açığa çıkartıyor onun farkında ol. Belki bir görüntü, bir vizyonla gelen, belki sadece karanlık. Hepsinin farkında olarak nefes alışverişlerine kapalı gözlerinin ardına ver şimdi dikkatini. Kendi karanlığının içinde olmak bedeninde nasıl hisler açığa çıkartıyor? Farkında ol. Gözleminde tut sadece nefeslerle birlikte.
Ve aldığın bir sonraki nefesle şimdi dikkatini dışarıdan gelen ya da bulunduğun ortamdaki kokulara ver. Belki dışarıdan aldığın bir koku, belki bulunduğun odanın ya da ortamın kokusu ya da belki de bedeninden gelen kokular. Hepsinin farkında ol. Dikkatin burun deliklerine gelen kokularda. Hisset, farkında olarak hisset. Ve aldığın bir sonraki nefesle kalçalarının yerle temasını fark et. Belki ellerin dizlerinin üzerinde, ellerinin dizlerinin üzerine bırakışını ve dizlerinin ellerine verdiği desteği fark et. Ya da kalçalarının yerle temasını ya da minderle olan temasını fark et. Odanın içerisinde bulunan havayı fark et. Nefes alışverişlerin iyice derinleşsin. Ve aldığın bir sonraki nefesle dikkatin şimdi ağzının içerisinde bulunan tatlarda. Bir fark et. Belki biraz önce yediğin bir şeylerin tatları, belki içtiğin bir çay ya da kahvenin tadı ya da bedenin ürettiği salgıların tadı. Hepsinin farkında olarak ağzının içinde bulunan tatları fark et ve duyumsa şu anda nefeslerle birlikte.
Ve aldığın bir sonraki nefesle tekrardan dikkatini burun deliklerinin girişindeki o değme noktasına ver şimdi. Nefesin burun deliklerinden içeriye girerken tam burnun ucundaki havanın sana hissettirdiklerini fark et. Bütün dikkat burun ucunda ve havanın burun deliklerine değdiği noktada. Belki alışında hava soğuk hissettiriyor sana, belki sıcak, farkında ol sadece nefeslerle birlikte. Belki alışı daha yoğun hissedebilirsin. Belki de verdiğin nefesleri. Bütün dikkat burun deliklerinden içeriye giren havada. O değme noktasındaki hisse bak. Belki keyifli bir hissi var. Belki bedenin şu anda hareket etmek istiyor ama hareketsiz bir şekilde kalmaya çalış bu anın içerisinde. Birkaç nefes daha dikkatini nefesinde ve burun deliklerinde tutarak devam ettir nefes alışverişlerini. Alışların kısa, verişlerin daha uzun olsun. İyice bedeninin matla temasını ve yerle temasını fark et. Ve aldığın bir sonraki nefesle ellerini dizlerin üzerine, hangi noktadaysa dizlerin üzerine koyarak yavaşça gözlerini açabilirsin.
Ama aslında doğru, kimse yok sonuçta dışarıda.
Nefes alışverişlerin devam ederken Şimdi bir mantra söyleyeceğiz ve mantrayı söyledikten sonra ders akışımızı artık bitireceğiz. Söyleyeceğimiz mantra Loka Samasta Sukhino Bhavantu. Anlamı tüm evrende bulunan canlılar huzur, mutluluk bulsun. Benimle birlikte tekrar etmek istersen birkaç kez tekrar ediyor olacağız. Daha sonrasında da son dersimiz olan bu dersi kapatıyor olacağız. Bir sonraki derslerde ve farklı projelerde görüşmek üzere. Şimdilik kendine iyi bak. Ellerini göğüs kafesinde birleştir. Gözlerini tekrardan kapat. Gözlerin kapalıyken dikkatin iki kaşın arasında ve üçüncü göz noktasında ve bana eşlik etmek istersen mantrayı beraberce söyleyebiliriz. Loka samasta sukhino bhavantu. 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 Shanti, Shanti, Shanti. Om Hari Om Tat Sat. Namaste.